Sayın hanımefendi, kıymetli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kur'an kurslarımız yararına planlamış olduğumuz kermesimizin beldemize, milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Dün akşam üzücü bir haber aldık. Bir Kur'an hocamız, din hizmetleri uzmanımız Eda Öztaş hocamız kaza geçirdiler. Durumları inşallah iyi, Rabbim şifa versin. Çok geçmiş olsun diyoruz. Biraz hüzünlendik bundan dolayı, üzüldük. Aynı şekilde yeğenlerine de geçmiş olsun diyoruz. Allah şifa versin. Kısa bir dua yapıp Sayın Başkanım, ondan sonra da kurdelemizi keselim inşallah. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, hayır ve bereket umarak açmak üzere olduğumuz bu kermesimizi beldemize, arkadaşlarımıza, Kur'an kurslarımıza ve bizlere hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. İyilik ve güzelliklere vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, buradan bir kazanç umuyoruz, bereket umuyoruz. İçin bizlere buradan ve başka açacağın güzel kapılarla yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım burada bulunup da bu duaya amin diyen, bu açılışa katılıp bizlere katkı sunan cümle kardeşlerimize yardım eyle. Ürünlerini, kıymetli ürünlerini burada getirip serdetmek ve hayır ummak vesilesiyle çaba gösteren büyük küçük, genç yaşlı, köylü kentli bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Onların hayırlarını her daim daim vesilesiyle hep beraber her zaman buluşmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Burada buluştuğumuz gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaul Hamd sancağı altında, Havz-ı Kevser'in başında ve cennette Cemalullah ile buluşabilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Bu faaliyetimizin hayırlara vesile olması için, cümle günahlarımızın affı için, cümle şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
İmamlarımız. Bu kermesimizin Oltu'ya hayırlara vesile olmasını diliyorum. Oltu Belediyesi adına 10.000 lira takdim ediyorum. Allah hayırlı etsin. Hayırlı olsun.
Pardon.
Kilo alıcı şeyler yapıyor. Değil mi? Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık.
Özellikle seçtim Sayın Başkanım. Çok olsun.
Arkadaşlar bize dikkat edin. Hanımlar, lütfen. Ben dedim ya halen daha. Bir tane var. Burada durun hocam o zaman. Tamam.
Sinan Cansever, Oltu İlçe Müftüsü. Kıymetli dinleyicilerimiz, bizler burada Diyanet İşleri Başkanlığı İlçe Müftülüğü olarak dini ve hayri hizmetlerde toplumumuza hizmet sunmaktayız. Bu vesileyle Kur'an kurslarımızın çeşitli ihtiyaçlarının giderilmesi ama asıl amaç da halkımızla dini anlamda, toplumsal anlamda barışın, huzurun, birliğin, beraberliğin, kardeşliğinin devamı ve onun daha da tahkim edilmesi anlamında bir kermes faaliyeti düzenledik. Kermesimize temelde Kur'an kursu öğrencilerimiz ve ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımıza devam eden kıymetli öğrencilerimiz, 4-6 yaş Kur'an kurslarımızdaki sayın velilerimiz, yatılı Kur'an kurslarımızdaki sayın velilerimiz aslında hazırlığında, sunulmasında, takdiminde yardımcı oluyorlar. Yani bununla beraber vatandaşımızın, halkımızın büyük bir teveccühü var. Hem kendi yerel ürünlerinin hayır amaçlı buraya bağışlanması ve halkımıza satılmasıyla elde edilecek gelirler, hem de kendilerinin de bir bu tuzda, bu çorbada bir tuzları olsun, bir katkıları olsun diye çok ciddi anlamda katkıları olduğunu görmekteyiz. Bugün protokolümüzün de teşrifiyle, vatandaşlarımızın ilgisi ve teşrifiyle başta Kur'an kursu öğreticilerimiz olmak üzere İmam hatiplerimiz, müezzin kayyımlarımız ve kurumumuzun her kademesinde çalışan personelimizin güzel katkılarıyla güzel bir açılış gerçekleştirdik. İnşallah bugünden itibaren ayın 29'u dahil, cumartesi günü dahil burada halkımızla kaynaşacağız. Bir takım şeyler kendilerine ikram edeceğiz. Onların da Kur'an kurslarımız yararına bir katkıları olursa almaktan memnuniyet duyacağız. Ben teşrif eden bütün protokole ve değerli halkımıza, kıymetli din görevlilerimize teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum. Hanımefendi, bu iş sizde mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür
Güzel, evet.
Kaç taneydi? 4 tane.
Ben iki tane ekliyorum.
Bereket.